Herkese selam. Bu hafta kafa dağıtmalık, eğlenceli, güldüren, hatta gülmekten kopartan dizilerden bir derleme yaptık. Bu dizileri bir kenara not alın. Hepsi izlenebilir diziler. Dizilere geçmeden Ankara'dan gelen raporu sizlerle paylaşmak istiyorum. Yapılan araştırmalara göre videolarımızı izleyenlerin sadece yüzde beşi kanalımıza aboneymiş. Buna biraz içerledik. Yani film izlemeyi seviyorsan, ne izlesek diye aranıyorsan ve bizim önerdiklerimizi izliyorsan abone ol, beğen tuşuna bas, bir yorum yap. Yani neden yapmayasın ki? Lütfen. Neyse, bu konuyu takip edeceğim. Konumuza dönelim ve listeye başlayalım. Listemizin ilk dizisi Community. iki bin dokuz iki bin on beş yılları arasında altı sezonluk efsane bir komedi dizisi. Bu dizinin altına gerçekten imzamızı atarız. Çok iyi. Konusuna gelirsek, sahte diplomasından dolayı işinden olan Jeff, diplomasını en kolay yoldan almak zorundadır. Hem öğrencilerin hem de öğretmenlerin birbirinden enteresan olduğu üniversiteye kayıt olmasıyla komedi başlar. Gerçekten gülmek isteyenler muhakkak izlesin. Listemizin ikinci dizisi Barry. Bill Hader'ın başrolde olduğu dizinin konusunu kısaca anlatalım. Askerlik sonrası bozulan psikolojisiyle kiralık katile dönüşen Barry aslında oyuncu olmak ister ve bir oyunculuk okuluna girer. Bu iki kariyeri nasıl idare edebilecek, bunu izliyoruz. İnce espriler ve Bill Hader'ın müthiş yeteneğiyle keyifli bir dizi, tavsiye ederiz. Üçüncü dizi How to Sell Drugs Online. Alman yapımı bir gençlik dizisi. İnternet üzerinden ekstazi satmaya başlayan delikanlının Avrupa'nın en büyük uyuşturucu taciri olmasıyla beraberinde gelişen olayları anlatıyor. Komedi ağırlıklı bir dizi değil ama keyifli, eğlenceli, bir çırpıda bitirebileceğiniz girişimci ruhlara hitap edecek bir dizi, muhakkak bakın deriz. Dördüncü sıradaki dizimiz Arrested Development. beş sezonluk oyuncu kadrosuyla oldukça destekli, absürt esprilerle dolu keyifli bir dizi. Konusunu kısaca anlatalım. Büyük bir çöküşün eşiğinde olan zengin bir ailenin ve birbirinden garip bu aile üyelerinin bu durumla imtihanını anlatıyor dizi. Bol ödüllü, sinema kalitesinde işleyişi ve birbiri ardına gelen esprilerle oldukça keyifli bir dizi, izleyin. Ve listemizin son dizi önerisi İngiliz durum komedisi Fleabag. Hikaye şöyle. otuzlu yaşlarda çalışan bir kadının aşk, iş ve aile ilişkilerini izliyoruz. Ama herkes kendinden bir parça bulabilir bu dizide. Olduramamış ve hayal kırıklığı yaşamış herkes bu diziyi kesinlikle sevecektir. İngiliz mizahı keyifli bir seyir sunuyor. Kafa dağıtmaya birebir, kesinlikle izleyin bu diziyi.
Tüm bu dizilerin dışında bir de bizim önerimiz The Office. Şu an Netflix'te mevcut. Bizim şimdiye kadar izlediğimiz en komik ve en eğlenceli dizi budur. Ofis ortamında çalıştıysanız eğer, hiçbir iş yapmayanlardan sürekli terfi bekleyenlere, sadece çalışıp işini yapanlardan ofis malzemeleri ve kurallarına her şey tüm absürtlüğüyle anlatılmış. Oyuncu kadrosu, senaristler hepsi on numara. Herkes bu diziyi muhakkak izlemeli. Bu hafta bizden bu kadar. Abone olan tüm dostlara teşekkür ederiz. Haftaya görüşürüz.